Kanlı, kanlı ay. Neresi kanlı? Kanlı
Aa, Ayşe nizanim.
Bir
Baba mükemmel gel.
Ay bizde de o hoca bize de
Avadiye hay kenavi. Ha, sen yaparsın.
Geliyor.
Burada şu an tam kapandı.
Yılmaz benim buraya gitmem lazım. He? Ama bunu bekleyeceğiz önce bu taşlar.
Bunlar da var abi. Bir röportaj yapalım iki tane de öyle geçeriz abi. Onları sonra geçelim yani. Hadi görüşürüz. Ramazan. Ramazan. Ramazan.
Dünya, dünya bir disk şeklindedir ve suyun üstü, işte Thales böyle bir şey. Dünya bir disk şeklindedir ve suyun üstünde yüzer diyor. Ev
Ansiklopedik bir astronomi kitabı yazdı. Benden sonra
Ay, güneşle ay arasındaki boyut farkı on beş yirmi, yani güneş aydan on beş yirmi defa daha.
Ay tutulmasını izlediniz, nasıldı?
Evet, harika bir duygu. Çok güzel bir gece. Burada olmak çok güzel.
Işıklandırma yetersiz miydi?
Evet, yetersiz.
Evet, bayağı yetersiz. Bu kadar çok güzel, çok keyifli burası. Ama birazcık evet, ışıklandırma yetersiz olduğu için biraz sorun. <laughs> Ama güzel.
Daha çok teleskop da olabilir.
Evet.
Sayın Kaymakam, e, ay tutulması tarihi Laodikya'da izlendi. Neler söyleyeceksiniz efendim?
Valla bugün gerçekten özellikle bu bölgede biz mutluyuz. Çünkü Türkiye'de en güzel ay tutulmasının göründüğü yörelerden birisi Laodikya. Hem aynı zamanda gelenler Laodikya'yı tanıyor hem de bu güzel olaya şahitlik ediyor. Biz zaten yirminci yüzyılı, yirmi birinci yüzyılı her olaya şahit olan bir nesil olarak biz de şanslıyız.
Şu an kapkaranlık.
Evet.
Nasıl millet memnun herhalde?
Yavaş yavaş oradan, oradan değil, oradan.
Orada ayda.
Haberlere açacağız.
Haberlere
Olmadı.
Kızıla hafif döndüğünü fark edersiniz.
Komple mi kızıl?
yirmi birinci yüzyılın en uzun ay tutulmasını e, arkadaşlara gösteriyoruz. Bu aynı şekilde e, iki bin yüz yılına kadar görebileceğimiz en uzun ay tutulması. E, şu anda Mezopotamya Astronomi Derneği olarak e, teleskoplarımızı kurduk ve gelen misafirlerimize, e, konuklarımıza ay tutulmasını gösteriyoruz. Şu anda ay tutulması gözle görülür şekilde şu anda yarım hilal şeklini almaya başladı ve bu tam tutulduktan sonra kırmızımsı bir renge e, dönüşecek. Aynı şekilde gün doğumunda ve gün batımında da aynı şekilde kırmızıya dönüşüyor. Fakat bu e, ışık kırılmasından dolayı kırmızıya dönüşüyor. Fakat buradaki kırmızı tamamen ay tutulduktan sonra gözüken kırmızı ay tutulmasından kaynaklanıyor. Aynı şekilde burada e, tam kapanana kadar, yani ayın tam tutulana kadar, önüne geçene kadar e, bu devam edecek e, şeylerimiz, e, arkadaşlarla e, gözlemlerimiz o şekil yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Bizi çekebilirsin. Gel. Pardon.
O yarımlık.
Yani bu ay tutulmasıyla ilgili ilk gazetelerde duymuştum. E, yüzyılda bir gerçekleşeceğini öğrendiğimde biraz ilgimi çekmişti. E, Batman'da bunun e, nadir görülebilecek yerlerinden birisi olduğu için e, gerekli yerlerle bir konuştum. Hani hocamız da yardımcı oldu. T E D Koleji'nin müdürü Hasan hocamız. Ve böyle bir etkinlik düzenlendi. E, yüzyılda bir olduğu için de katılmak istedik.
Gel bak buradan bak. Evde kocaman teleskop var ama tamam. Hatta net gözüküyor.
Nasıl bir hazırlık bekliyorsun? Bak kapalı şansa ya.